Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Kamu kurumlarına ait personel alım duyuruları ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakın bir süreçte Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Derya Yanık'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bizler de yakın bir süreçte, hatta Aralık ayı içerisinde E K P S S ile engelli arkadaşlarımızın atamasının yapılacağı ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmıştık. Fakat yapılan son açıklamaya göre arkadaşlar yirmi iki Ocak'ta iki bin dokuz yüz yirmi yedi engelli memurumuzun ataması gerçekleştirilecektir şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Bu sayı oldukça yetersiz arkadaşlar. Bizler bu konuyla ilgili Twitter olsun, Gmail üzerinden çalışmalar gerçekleştirmiştik. Fakat atama yapılacak sayı bu şekilde belirlenmiştir. Yapılacak bu alımla birlikte kamuda çalışan toplam engelli memur sayımız altmış altı bin on dörde çıkarmış olacağı şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Ocak ayı içerisinde kılavuz yayınlandığı zaman tercihler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Almış olduğumuz puanı nasıl değerlendirebiliriz? Doğru tercih nasıl yapılır? Bu konularla ilgili videolar kanalımıza detaylı bir şekilde yüklenecektir arkadaşlar. Süreç içerisinde bu tür duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Ve açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak grubumuza katılabilirsiniz. Çünkü YouTube genelde bildirimleri göndermiyor arkadaşlar. Paylaşımlarımızı kaçırmamak için Telegram grubumuza katılmanızı sizlere öneriyorum. Çünkü orada da anlık paylaşım yaparak sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Süreç hepimiz için hayırlı olur inşallah. Bir ay sonra tercih sürecimiz başlayacaktır. Süreç başladığı anda gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.